Merhaba arkadaşlar, Kenk T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Coşkun. Bugün takımlı modda dört vs bir atıyorum. Bakalım birinci olabilecek miyim? Düzelttim. Mini. Çok güzelsin mini. M dörtler. Şimdi M on altı A dört de bir sniper, orta mesafe sniper sayılır arkadaşlar. Adamın canını okuyor seride. Haberiniz olsun. Beğenmiyorsunuz, almıyorsunuz ama adamı mahvediyor şu silah var ya. Tek atışta dört mermi atıyor. İki kere üç kere bir kafaya tutturun bakalım. Orta mesafede ne yapıyor? Headshot atarsınız. Şimdilik yeleğimizi de bulduk. Evet. Ara nereye gidiyor bilmiyorum, arayın nereye gittiğini. Üçüncü alan yani sıkıntı değil ya. Bu oyunda sıkıntı değil. Alana her zaman, her zaman en son girerseniz birinciliğe oynarsınız. Yok, aceleye gerek yok kardeşim. Sen şimdi buraya gideceksin. Burada kalabalıkların arasına dalacaksın. Seni bir türlü mahvederler abi. Teksin yani. Tek başınasın. Kız bile oynuyor yani şu oyunu. Ne diye mermi topluyorsam yeter ya. üç yüz tane. Bakın bot nasıl dövülür. Bot nasıl dövülür. Hiç zevkine ya. Benim için bir zevk meselesi bu. Aa, susturucu hafif istemiyorum. Olmazsa zaten sıçtık yani. Bayağı bir iki yüz kilometre enerji de yok. Koşarız yani. Ben o prisona gireceğim bir türlü. Girmesem bir türlü.
Karlı P U B G tanıtım videosu da yakın zamanda sizlerle arkadaşlar. Yani şuraya bin metre koşacağız yani. Resmen bin metre koşacağız. Yani orada da araba yok zaten. Yani bin üç yüz metre yürüyeceğiz abi. Ya da ben terse doğru gideceğim yani. Başka yolu yok. Aa, altı x. Abi süpersin sen ya. Konteynerlar bunlar lootlanması lazım. Yani bunları boş bırakmayın. Bunlarda çok güzel şeyler çıkar. Yola doğru mu gitsek? Var mı abi? Ufukta bir gemi görünüyor mu? Kaptan. Kaptan terse koşuyorsun kaptan. Kaptan. Kaptan öleceksin kaptan. Nereye gidiyorsun kaptan? Ben araba buldum. Hem de iki tane. Bir buldum, iki buldum. otuz yedi kişi kalmış. Innocent otuz üç. Babylon'u indirdi. Ukraynalı kardeşini indirdi. Ukraynalı kardeşi Natasha. Natasha. Evet, Suriyeli'den bir atak. Almanlar başladı arkadaşlar. Momen Aheshi Fox G R'yi öldürüyor. Momen coşuyor. Momen'in kaçıncı kili bilmiyorum. Aa, Alman'ın ikinci kili. Şu an gördüğüm kadarıyla Alman akıyor. Aa, Suriyeli. Ayoyaya. Ayoyaya. Yoya grubu. Ben buradan bir morfin alayım. Kafam güzel geleyim sizin üstünüze üstünüze. Şuradan bir giriş yapayım. Tamam mı? üç bin sekiz yüz kilometre. Hadi bas. Koş. Bolt Pilot geliyor. Bolt Pilot aldı kulvardan atak yapıyor. Bolt Pilot. Bolt Pilot geliyor arkadaşlar. Oo, motor mu? Lan ben bunu niye görmedim? Az önce ben bunu niye görmedim? Niye niye niye? Seni patlatmadan gitmem. Hmm. Biraz efekt olsun. Kalan otuz.
Lootumuz var mı? Lootumuz da yok. Yok ki lootum benim. Hız, uzatmalı hızlı çekim yok abi. Hop. Lan. Evet. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Of of. Enerji yok. Aspirin yok. Versin yine alalım. Versin bakalım. iki yüz yetmiş üç metre. Gerek yok motora. Kimse gelmemiş buraya. beş elli altı mı komaya girmiş. Ha bomba. Gel. Sanki bir ses duydum. Uçak haricinde.
Giden olur mu? Bu alanda. Var mı öyle bir dengesiz acaba? Arabayı bıraktı. Araba geçti. Araba geçti. Çatışsınlar. Çatışsınlar. Evet, oradan biri sıktı. O adam bayılttılar da orada. Tam şu hizada sniper var. Biz biraz yakın olalım iki x'le. Şuradan çıkar mısın? Nereye attı acaba? Vallahi bilmiyorum. Bu tarafta adam olmaz gibi geliyor.
Lan.
Evet. Drop'talar mı acaba ya? Bakayım bir. Drop'ta birbirlerini yiyorlar. Aha. Ha. Kaldı üç. Bayıldı. Arkadaşı var.
Winner winner chicken dinner. Birinci olduk. Daha ne diyeyim, takımlı Erangel. Kuduz köpek olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayınız. Teşekkürler.